Saat kaçta başkan okuyacak?
Cuma günü saat 23.03'te evimizin önünde duran arabamızın patlayıcıyla yakılması sonucu Şanlıurfa'da bütün Urfa'da yaşayan insanların tabii haberi oldu. Onunla ilgili dostlarımız sürekli bizi ziyaret ediyorlar. Bugün de Sayın İbrahim Toru arkadaşlarıyla, ekibiyle beraber ziyarete geldi. Ben bizlere gelip geçmiş olsun diyen bütün dostlarımıza teşekkür ediyorum.
Aç kara var mı yok?
23.03 Kar günü.
Kar günü.
Ha.
Kar gününe denk geliyor abi.
He, kamera göstermiyor değil mi?
Ya göstermiyor.
Kamera gösteriyor.
Göster ama İbrahim Bey'e yapılan bu saldırıyı kınıyorum. Geçmiş olsun diliyorum. Bir an önceden yapılanlara devletimiz ve hükümetimiz ve emniyetimiz tarafından bulunacağına eminim. Tekrar geçmiş olsun diliyorum.
Çünkü televizyon da çalışmıyordu kar günü. Ona göre ben
Şimdi bazı olaylar bunlar daha önceden hesaplanmış. Ne zaman, nerede, ne yapılacak boşluk affetmiyor.
Tabii.